Barmenlik güzel. Eğlenceli kanka. Müşteriye yazarsın. Zayi gösterirsin.
Kilitliyor yani.
Tabii kilitliyor.
<laughs>
Zayi gösterirsin.
Zahid'in düştü kırıldı mı?
Ya düştü kırıldı. Müşteri beğenmedi. 100 liralık bir kokteyl atarsın. O adam ona hissetmez ki.
Ha.
Hisseder mi?
Zaten kafa taş.
Zaten kafada şek girmiş zaten. Girecek amına. 100 lira adamı ne oldu? Bana bir kere verdi. Kendini de mutlu etti. Beni de etti.
<laughs>
Anladım üstüne geldi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hoş geldin.
Kötü yerde denk geldik ya.
Olsun, estağfurullah.
Harbi askerimize gideceğim. Sağ ol.
Evet.
Bundan tarif edeyim mi? Dolaplardan inebiliriz istiyorsan.
Ben oraya doğru gideyim o zaman. Orada beni yönlendirsin.
Ha aynen. Aynen. Dolaplardan Kasımpaşa'nın oradan doğru gelsen oradan tarif edersin.
Asker misin diyeceğim de sakallarım var.
Yok orada çalışıyorum.
Öyle mi?
Nişantaşı'nda.
Ne iş yapıyorsun sen?
Barmen.
Hmm.
Şey istiyorsan.
Erken değil mi ya?
Şimdi gidiyorum ben hazırlık mazırlık var ya çocuklar. Akşam da erken kaçıyorum. Bir de yasak var şimdi 12 yasağı var ya.
Ha iyi. Ha.
Müzik kapanıyor. Bu aralar öyle yani. Normalde aynen. Saat 8'de falan gidiyorum.
Nasıl bir sektör sence? İyi mi? Yani memnun musun işinden?
Yani barmenlik güzel. Eğlenceli kanka.
Niye? Ne eğlencesi var mesela?
Hem paranı kazanıyorsun hem free takılıyorsun. Yani patronun gelip bir şey diyemiyor. Müşteri bir şey diyemiyor. Şefin bir şey diyemiyor.
Niye?
Çünkü sen barmensin abi. Bütün dükkanın yükü sende yani. Alkol açığı bende. Alkol fazlası bende. Gelir benden geliyor. Öyle.
Alkol fazla çıktı diyelim mesela.
Hı.
Sana mı kalıyor?
Ben de veriyorum zaten. Personeli içiriyorum ben. Herkese veriyorum. Bizim orada şey diyor.
Alın içilmiyor.
Aldığın için. İstediği zaman da içebiliyorlar zaten. Şey yok yani. Hani iş varmış içime falan yok.
Fazla çıkarsın.
Açığı ben kapatıyorum.
Nasıl kapatıyorsun?
Müşteriye yazarsın. Zayi gösterirsin.
Kilitliyorsun yani.
Tabii kilitliyor.
<laughs>
Zayi gösterirsin.
Zahid'in düştü kırıldı mı?
Ya düştü kırıldı. Müşteri beğenmedi.
Hmm.
Bu yani öyle kapatırsın. Pardon.
Tebrik ederim ama güzel bir şey yaptın.
Ne?
Dobra dobra söyledi.
Öyle yani doğruya doğru kanka yani herkes emin ol bu iş herkes biliyordur ya. Müşteri de bunun farkındadır yani emin ol.
Aynen. Değil mi?
Tabii müşteri de bunun farkındadır yani.
E peki sorun yaşadığınız olmuyor mu hiç?
Ya hesabı şöyle nasıl hesabı geçirirsin? Hesabı mesela adamın 2 milyar.
Ha?
100 liralık bir kokteyl atarsın o adam ona hissetmez ki.
Ha.
Hisseder mi?
Zaten kafa taş.
Zaten kafa girmiş zaten girecek amına koyayım.
<laughs>
100 lira adamı geçirsen ne olacak? O adam girer mi? Girmez. Ya bir de Nişantaşı zengin mi kanka? Hani şey değil. Hani sen ben gideriz yediğimiz içtiğimizi biliriz eyvallah oturup kalktıktan sonra da oradaki adam bakmıyor bile hesaba. Yani adam sen masasında yemek yaz kendini yemek ye yine kimse demez ya ne oluyor bu? Öyle ya.
Yaşadığın en ilginç olay ne oldu peki bu zamana kadar? Bu arada ne zamandır barmensin? Kaç yaşında?
Ben işte yaş 26 kanka. Ben 20 yaşından beri barmen yaptım.
6 yıldır.
Ha, öncesinde bar boyluk yaptım temizlik falan derken. Sonra 26 yıldır falan barmen.
Hareket yapabiliyor musun sen de böyle?
Bir ince. <laughs> Bir ince.
En ilginç olay neydi peki yaşadığın?
Dükkanda mı?
Yani iş hayatı.
Kanka barda şimdi şeysin sen. Barda mesela belki biliyorsun barda takıldığın için biraz takılın makılın dans edebiliyoruz biz barın içinde müzik varken.
Ha?
Hem işimi yapıyorum hem dansımı da yapıyorum. Bir barın başında bir kızla muhabbet ediyorum kanka numarasını almış. Bir barın başında bir kızla Kur'an çarpsın. Sonra ikisi hadi gidelim dedi aynı anda.
<laughs>
Orada patladım amına koyayım o diyor hani benle geldin filan. Böyle bir hırgür çıktı hadi dedim yürüyün amına koyayım. Bütün herkes de bana bakıyordu biliyor musun?
Bir o,
Orada patladım yani büyük patlamıştım.
yani bir barın birinde biriyle takılıyorsun, ötekinde biriyle.
Biriyle takılırım, diğer başında biriyle takılırım.
İkisi de final istedi.
Aynen final istedi ikisiyle de olmadı amına koyayım.
E birine yol versin, ötekiye devam etseydin bari ya.
İşte tam kapanış bizim şey net ya kanka. Mesela saat 3'te direkt kapanıyorsun.
Ha.
Abi kapattım direkt. O geliyor koluna hadi gidiyoruz dedi. Diğer bakıyor aa senin kolunda kız var. Hani ben ne geldim filan lan ne oluyor amına koyayım. <laughs> Oldu işte yakalandık öyle.
Pişti oldun mu?
İkisi de sonra küstü gitti. Sonra oldu işte sikimde mi değil.
Hep beraber takılalım deseydin. <laughs>
<laughs> Aynen. Koalisyon yaparız ha. <laughs>
Yani ben kabul ederler biliyor musun ya?
Yani işte o
Sonuçta Nişantaşı, Taksim, Beyoğlu buralarda her türlü insan var ya abi.
gidiyor ya o. Mesela bizim oralarda şey garsonlar da götürüyor. Niye götürüyor? Çünkü Nişantaşı'ndan mekana girmek kolay değil. Şimdi mesela kız geliyor motor. Zengin erkek arıyor değil mi?
Ha.
O mekana girmesi için önce bir mekanda promosyon olması lazım.
Yani sallıyorum.
Ya kızın mı yoksa ha, tek gelirse.
Tabii ki kızın almazlar ki dükkanın barmeni. Tabii almazlar yani. Kızı tanımıyorsan almıyorsun. Kapı var bizde. Kapıda çalışanlar var. Valiler falan. Almıyor dükkan mesela. Rezervasyon yok, almıyorlar. Ama sallıyorum iki tane motor kız dese ki örnek veriyorum ben Can'ın arkadaşıyım dese.
Ha.
Gelse benim yanımda takılsa bir gün ben bunu siksem. Öteki gün yine gelecek. Can'ı tanıyor çünkü. E ne olacak orada bir zengin bir lavuk düşürürse abi. Kurtuldu. Ne oldu? Bana bir kere verdi. Kendini de mutlu etti. Beni de etti.
<laughs>
Anladın mı? Sonra geldi. <laughs>
Süpersin ya. Sihirli değnek diyorsun ya.
Aynen. Aynen. Sonra gel. <laughs> Sonra zengin lavuğu da buldu yürüdü. Anladın mı?
<laughs> Çok iyi ya.
O da mutlu, ben de mutlu. Lavuk da mutlu yani. <laughs>
<laughs> Bu filmin sonu mutlu biter diyorsun ha.
Tabii aynen öyle.
<laughs> Çok iyi ya, yemin ediyorum. <laughs> Abi harikasın ya, yemin ediyorum ya.
Var iyidir ya.
<laughs>
Ama yorgunluğu da var işte yani. Var. Abi kollarım var ya donuyor.
Peki yaşadığın en kötü olay ne oldu? Yani seni
En kötü olay. Kanka vallahi bilmiyorum ki.
her gün mutlu değildir herhalde iş yerinde.
Ya tabii illa ki mutsuz anında oluyor. Ne oluyor mesela? Hesap kaçırabiliyorsun. Bardasın. Sen de içmişsin. Kafan güzel. Kimin hesabı var yok bilmiyorum. Bir bakın hesap kaçmış. Hesapta yani ufak tefek değil. 2000-3000 lira hesap kaçmış. Ya işte benim kötü anım hiç olmadı barda.
Ne oluyor öyle durumlarda? Hı.
Yani böyle hani harbiden kötü dediğim an olmadı.
Zaten ben sana bir şey söyleyeyim. Senin gibi birisi olmazsa orada, orada yapamaz yani.
Aynen.
Beceremez yani.
Tabii aynen. Hani kötü anım nasıl olmadı?
Orada öyle olacaksın abi. Yani onun sistemi o yani çünkü.
Öyle olacaksın abi, bir şey yok.
Ya kitleyeceksin ya kitleneceksin yani.
Tabii rahat takılacaksın. Aynen öyle.
Ya vuracaksın ya vurulacaksın misali.
Ortama ayak uyduracaksın ya aynen. Ya böyle saf takılırsan yürümez o.
Olmaz.
Yürümez yani. Şimdi bazı insanlar da muhabbete geliyor anladın mı? Adam bir geliyor bara oturuyor. Kardeşim ne yapıyorsun, nasıl keyifler falan yok mu filan. Lan oğlum bir durun da çalışacak amına koyayım, anladın mı yani? Müşteriyle artık böyle konuşuyorsun. Abi bir sus da çalışacak ama. Kokteyl yapacağız zaten, ne konuştuğunu. Aynı böyle yani. Ama işte adam da onu seviyor anladın mı abi? Geliyor bara oturuyor seninle muhabbet etmek istiyor bence.
Ha. Tip de var maşallah, yakışıklısın da.
Yok estağfurullah da hani barda takıldım bir ince takılırız yani abi.
Ya iyisin iyisin. Ya zaten şimdi bizim insanımızda şöyle bir şey var. Gittiği ortamda güzel karşılanıyorsa ya da orada birisini tanıyıp onunla bir samimiyeti varsa böyle kendisini böyle çok yükseklerde görüyor.
Samimi ise aynen öyle abi.
Yani işte "Aa, ben bunu tanıyorum bak kızlar haberiniz olsun."
Değil mi? O var aynen bizim orada.
Yani büyük force oluyor yani onun için. Çok kızlar da saf.
Saf düşer hemen.
Ha o harbiden düşüyor onlarda.
Aynen düşer hemen dediğin gibi. Bizim dükkan şey zaten yani bildiğin millet birbirini aramaya geliyor. Ya güzel motorlar var mı? Var. Ya motor motor ama güzel yani. Gideri var.
Peki ben senden bir şey isteyeceğim.
Buyur.
Ya bunu kabul edeceğini sanmıyorum ama yine de ben bir söyleyeyim. Ama lütfen ben lafımı bitirene kadar dinle beni, tamam mı?
Dinliyorum sen diyeyim.
Şimdi benim taksicilik dışında yaptığım bir iş daha var.
Tamam.
Şu kamera benim güvenlik kameram.
Aha.
Ama böyle ilginç sohbetler olduğu zaman müşterinin gizemini koruyarak, sansürleyerek YouTube kanalımda paylaşıyorum.
Tamam paylaş. Abi ben zaten kendim oradan izliyorum. <laughs> Şu an görüyorum ben orada.
Nasıl yani? Ha, yani kamera zaten açık yerde, onu görüyorsun da güvenlik kamerası olarak biliniyor mesela.
<laughs> Aynen okey aynen.
Şu an mesela sen benim YouTube kanalımda olduğunu bilmezdin.
Yok bilmiyorum abi.
Söylemeseydin. Ben de izin alıp da paylaşıyorum böyle durumu. Senin için sıkıntı olur mu?
Yok problem yoksa paylaşabilirsin.
Seni sansürleyeyim mi yoksa açık mı kalsın?
Yani sansürlersen iyi olur ya. Şimdi dükkanda etiket olmuyor biliyorsun.
Yani tabii yani şimdi
Aynen.
müşteriler bu sefer sıkıntı yaratır.
Senin YouTube kanalı var ha abi.
Ha.
Valla. Neyi takip edelim bari?
Taksici Ali K.
Taksici Ali K.
O zaman ilk paylaşacağım video senin videon olsun.
Harbi mi?
Yani bu çarşamba günü seni paylaşacağım.
Olur. Tamam abi ben seni de takip edeyim.
Benim videolar da çok komiktir. İçerikleri çok eğlencelidir. Bak mesela en son bir tanesini fırsat bulursan aç. Senin de o tarz bir şey olacak yani. Çok güzel bir şey çıkacak oraya.
Aa, aynen burada yakaladım abi. Güzelmiş ya valla.
Kanalın içine gir ama orada listeye çıkanlara bakma.
Sen bayağıdır yapıyorsun galiba değil mi?
Ya pandemi sürecinde yapmamıştım. Bayağı izlenirliğim düştü.
Değil mi?
Evet. Bir de ben bu işe şöyle başladım. Takipçilerim de dinlesin, belki merak ediyorlardır.
Taksiye karşı bir empati de olsun abi. Güzel bir şey yapmışsın.
Eyvallah.
Vallahi güzel.
Şimdi şu benim telefonum.
Tabuları yıkarsın yani. Aha.
Ben bu işi telefonla başladım abi. Dedim ki ben bu işten yürürüm. Ben biliyorum yani, kendime de güveniyorum. Millet çünkü bakıyorum abi YouTube'da adam yani kız sevgilisiyle video çekiyor. Saçma sapan tutuyor, yürüyor, gidiyor. Ben kendimi biliyorum, potansiyelimi biliyorum. Ben yürürüm diyordum yani.
Değil mi?
Ben bu işi telefon kamerasıyla başladım abi. İlk benim videolarım telefon kamerası. O kadar kötü çekimleri var ki. Ses kalitesi çok kötü. Kamera kalitesi çok kötü. Sonra YouTube'dan ilk parayı alınca dedim ben kendime sıfır sermayeyle başlıyorum. YouTube'dan ilk parayı alınca dedim gideceğim kendime dedim kamera alacağım.
Vallahi en iyisini yapmışsın ama abi.
Gittim kamera aldım. Bak şu kamera biraz kaliteli bir kamera.
Değil mi?
Bizim bütçemize göre.
Yok ben de şey ona dikkat lan dedim abi ne kullanıyor acaba dedim ya. Kendi kendime seni sorguluyorum biliyor musun? <laughs> Abi diyorum acaba ne kullanıyor? Yani başına bir iş mi gelmiş zamandaki böyle bir kamera <laughs> görüntülü bir şey koymuş hani böyle birini şey yapmak için. Abi istiyorsan hiç sola girme sağdan ben atlarım.
Sen bilirsin.
Sol şimdi seni kitleyebilir istiyorsan gireceksen sana uyar yani.
Fark etmez benim için.
Yok böyle atlarım ben abi. Abi dediğin gibi okeyim.
Tamam.
Suratı kelli kes sen de. <laughs> Aynen.
Suratı şey yaparım. Gizlerim.
Abi.
Zaten dükkan ismi falan da vermedim.
Aynen.
Sıkıntı olmaz yani.
Aynen öyle.
Şey yapalım istersen telefonlaşalım. Bir sıkıntı olursa ya da Instagram'dan takipleşelim.
Yok yok ya hiç sorun yok abi.
Ben ama Instagram'ını istiyorsan ver abi, ben yine ne olur ne olmaz.
Tamam.
Ben sana şey yaparım abi en kötü. Merhaba deriz ya. <laughs> Anladın mı abi?
Ben alkol kullanmıyorum. Yani öyle mekanlara falan gitmiyorum ama yani bir kahve içmeye gelirim abi.
Tamam, kahve içeriz abi. Biz de kahve içiyoruz arada ya abi. <laughs>
<laughs> Söyle numaralı kanka.
Beş abi benim adım.
Ne yazayım? Can Nişantaşı.
Ha, Nişantaşı yaz gitsin.
Mekan ismi sen yazabilir misin?
Şöyle abi.
Yani ses çıkmasın diye. Gerçi ses çıksa da gizlerim onu da.
Şöyle kaydet abi. Aynen.
Şöyle soldaki yer mi?
Ha, soldaki, sağdaki.
Ha.
Sol, sağ yapıyorsun. İlk sağ.
Ha, sol ara sokakta o zaman.
Evet, o parkın üst sokağı.
Hmm.
Abi teşekkür ederim abi.
Kendine iyi bak, çok memnun oldum.
Baş tacısın abi, kendine bak, hadi kolay gelsin.
Sen de. Hadi hoşça kal. Evet arkadaşlar. Gerçekten keyifli bir sohbetti benim için. Abi bu işi bu yüzden seviyorum. Yani hep söylemişimdir. İnsanlar belki taksideki şoförü bir daha göremeyeceği için, görmeyeceği için dünyada hiç dürüst olmadığı kadar dürüst oluyor. Bütün dobralıklarıyla şu koltukta oturuyorlar yanında. Bu yüzden aslında bu bir meslek hastalığı durumuna düşebiliyor. Yani bir özgüven problemi yaşayabiliyorsun bir zaman sonra. İnsanlar çünkü genel anlamda hep sorumlular. Ben de bu durumdan nasibimi aldım. Evet, yolcu alıyoruz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Topçular.
Gidelim abi. Topçular.
Rami tarafı.
Tamam. Sana ilginç bir soru sorayım abi şimdi.
Evet.
Biraz ter içinde kalmışsın ama. Topçularda mı yaşıyorsun abi?
Topçularda mı?
Evet.
Yok. İş yerim orada.
Hı. Ev bu taraflarda mı?
Hayır.
Hı. Belki bilirsin ama. Şimdi Rami Topçular'ın yani ismini veren bir sebebi vardır elbet. Yani bu sanırım ya askeri bir olayla alakalıdır. Değil mi? Yani topçular.
Evet, normalde eskiden kışla vardı orada.
Kışla mı vardı orada acaba? Yani Topçular kışlası varmış eskiden, öyle mi?
Evet.
Peki abi bu Nişantaşı'nda Top Ağacı diye bir semt var. <laughs> Bunun ismi nereden geliyor Allah'ını seversen ya. <laughs> Ama öyle değil mi abi? Ya bu top ağacı nereden geliyor? Ya yıllardır bunu düşünüyorum ya. Bir türlü bulamadım bunun cevabını. Top ağacı abi nedir ya? Toplu ağaç mı olur ya? Yani acaba çok mu top var burada? Yani